Aşkolar, yarın BİM günü. Bende bazı ürünler var. Yarın gelecek olan ürünlerden. Şimdi bakalım hepsine. Bu kirpik kıvırıcıyı ben daha önceden Carrefour'dan almıştım. 17 liraya falan almıştım. Memnunum, güzel. Bunu alabilirsiniz aşkolar. Glosslardan sadece iki tanesi bende var. 105 ve 116. Bunu dudağımda denemeli olarak videosunu atmıştım. Oradan bakabilirsiniz aşkolar. Bir de 131 gelecek. O bende yok. Onu yarın alacağım. Mara'nın kaş sabitleme box'ı geliyor. Bu ben öncesinde kaşıma Biolis'in sabitleme pudrasını geçiyorum. O zaman gün boyu sabit kalıyor ama sadece bunu uyguladığınızda sabit kalmıyor aşkolar. Ama çok güzel. Ben memnunum. Kaşlarımı dökmedi. Bir de Mara'nın böyle tırnak bakım balmı yağı gibi bir şey geliyor aşkolar. İçinde böyle 11 tane yağ varmış. Bir de vitaminler var. Kokusu inanılmaz güzel. Meyveli bir sakız gibi kokuyor. Demin açtım, <laughs> kapattım. Kokusu hala kokuyordu. Ben de bunu geçen A101'den almıştım stok yapmak için. Seviyorum bunu. Bir bunu kullanıyorum. Bir de Mix Up, Mix Up'ı aşkolar. Aşkolar, bir de böyle fırçalar gelecek. Yani bu gelmeyecek ama bunun 8'lisi gelecek. Ben yapısını inanılmaz buna benzettim. Bunu da BİM'den almıştım. Bunu da size göstermek istedim aşkolarım.